Kazandılar. Gece maçta onların sayesinde maçı kaybettik. Norwich maçını 3-2. Kazanmış olsak 6. playoff sıralamasındayız. Şu arada 1-13 arası FA Cup var. Premier Lig'de 6 sene önce oynanan Sala transferini yapmışlar Nantes'tan. Uçak kazasıyla vefat etmişti futbolcu. Onun cezası 20 milyon euroydu kulübe. Şimdi o paraları ödemesi gerekiyor. Bir 6 milyon euro ödenmişti. Bir 12 milyon euro daha birkaç ay önce sezon başlamadan ödendi. Elimizi kolumuzu bağlamış oldu transferde. Zor şartlarla lige başladık. Ama yine de iyi transferleri yaptığımızı düşünüyorum. O zor şartlarda takımı playoff potasına da birkaç hafta sokabildik. Şu an ilk 9. sıradayız ama puanlar çok yakın birbirine. İlk 11'den 1-2 futbolcu sakatlandığında öyle bir dönem yaşadık. Takımın dengesi bozuluyor çünkü yerinde dolduracak tam futbolcular maalesef elimizde yok. Aynı kale, aynı seviyede. Zor bir lig, gerçekten çok zor bir lig. Kalitesi yüksek olan çok takımlar var. İşte Leicester olsun, Leeds olsun, Ipswich olsun, Southampton olsun, West Bromwich olsun, Norwich olsun. Norwich bunlar 2 sene önce Premier Lig'de top koşturuyordular. Şimdi biliyorsunuz Premier Lig'den düşen takımlarda paraşüt şeyi gibi sistemi var. İşte elindeki kadroyu koruyabilmesi için aynı parayı alıyor Premier Lig'de alan takımlar gibi. Ve galiba 100 milyon, 80 milyon, 60 milyon pound o şekilde aşağı doğru 3 sene boyunca ödenek geliyor kendilerine. Bizim öyle bir bütçemiz yok. Benim takımın bütçesi şu an baktığımızda 15 milyon pound. O da alttan 5-6. Gibi olmuş oluyor. Zaten şu anki pozisyon ve oynadığımız futbolla herkesi biraz şaşırtmış durumdayız. Bizi alt sıralarda beklerken ama biz üst sıralarda seyrediyoruz. İnşallah bunu sezon sonuna kadar bu şekilde devam ettirebiliriz. Ve inşallah Ocak ayında birkaç transfer yapabilirsek belki takımı sezon sonunda playoff potasına sokma şansımız olur. Hedefimiz bir yandan o. Türk teknik direktörü olarak burada çalışmam çok büyük bir gurur verici olay. Ve inşallah başarılı olup diğer teknik direktör hocalarımıza, Türk teknik direktörüne yol açmış oluruz. Çünkü maalesef bizim ligimize çok böyle yüksek potansiyeli olan bir lig olarak o gözle bakılmıyor. Hocalara da aynı şekilde.
Bizim burada başarımız veya bugüne kadar gösterdiğimiz başarımız Türk hocaları da bir seviyeye geldiğini gösteriyoruz. Çünkü bizden hiç bunlar beklenmiyordu. Biz buraya geldik, takımın ve kulübün tamamen kimyasını, şeyini değiştirmiş olduk. Geçen sene yeni sözleşme imzalamak istemeyen futbolcular sezon başında hepsine sözleşme imzaladık. O da büyük bir başarı bizim adımıza. Atmosferi biraz değiştirdik. Şu an iyi bir arkadaşlık var, takımdaşlık var kulübün içinde. Herkes mutlu olduğunu düşünüyorum. Okuduğum ve taraftarların ve kulübün içinde çalışan kişilerden gördüğüm ve hissettiğim kadarıyla. İnşallah bunu devam ettirebiliriz. Sözleşmem sezon sonuna kadar. Bakalım. İnşallah takımı dediğim gibi istediğimiz playoff'a sokup, futbol bu iş belli olmaz. Sezon sonunda kendimizi seneye belki Premier Lig'de de görebiliriz. Ama o biraz zor gibi gözüküyor ama biliyorsunuz beni tanıyan iyi biliyordur. Ben her zaman başarının maksimumunu çalışmak ve zorlamak isteyen bir teknik direktörüm. Bunu zorlayacağız. Ben kendime her zaman güveniyorum teknik direktör olarak. Premier Lig'de Türk hoca ve sen evet çalışabilirim. Her ligde kendimi gösterip çalışma kabiliyetim olduğunu ve kalitemin olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bu biraz da elinizdeki kadro ve kaliteye bağlı. Kulübün yapısına, işte yapabileceğiniz transferlere. Bunlar iyi yerine oturduğunda neresi olduğu çok önemli değil. Premier Lig'de de o başarıyı bir Türk teknik direktörü olarak gösterebileceğime ben inanıyorum. Ya Türk futbolcusunu illaki takıma almak isteriz. Kaliteli futbolcularımız var. Ama tabii şu an Türkiye'den yerli bir futbolcu alabilmek zor. Kuraldan dolayı biliyorsunuz. Hiç kimse yerli futbolcuyu <laughs> elinden çıkarmak istemiyor. Önümüzdeki süreçte olur mu? Olabilir. Ama şu an dediğim gibi oynayan bir futbolcuyu Türkiye'den alabilmek zor. Maddi olarak da bizim ödeyebileceğimiz ve alabileceğimiz futbolcular istediğimiz seviyede çok çok zor. Öyle bir gündem olmadı. O açıklamayı da onunla ilgili zaten bir röportajım oldu. Ben çoğu eski futbolcumla zaten iletişimi görüşüyorum, telefonlaşıyorum. Salih'le de telefonlaşıyorum. Zaten Salih Beşiktaş'ta kalmak istiyor ve orada iyi performans gösteriyor şu an. Zaten o zaman da dedim, Salih'i alabilecek zaten bizde o bütçe yok.
Yani serbest olsa bile onu ödeyebileceğimiz o bütçe yok. Çünkü şu an aldığı rakamlar ve alabileceği rakamlar Beşiktaş'ta o rakamları Cardiff City şu an ödeme şansı yok. Ha, Premier Lig'de olmuş olsaydık o zaman farklı olurdu. Önde gözüken iki takım var. Birisi Fenerbahçe, birisi Galatasaray. Yaptıkları transferlerle ilgili bulundukları yer normal. Gerçekten kaliteli transferler yaptılar. İyi de top oynuyorlar. Sonuna kadar bu şekilde gidebileceğini düşünüyorum. Sıralama o ilk 4 takımın arasında olur. 1-2 kim olur? Fener Galatasaray olur. Kendi aralarında oynayacakları maçta şampiyon belirlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü lig daha uzun, oynayacakları daha çok maçlar var. Geçen hafta Hatay Galatasaray yendi. Kimsenin düşünmediği bir sonuç. Volkan Hoca da işini çok iyi yapıyor. Onu tebrik ederim. Bir ara Fenerbahçe birlikte çalıştık. Kaliteli bir karakter, kişilik. Ona da başarılar diliyorum hocalık kariyerinde. Öyle maçlar daha olacak ligde. Şimdi herkes tabii iyi oynuyor ama Anadolu takımları bir yerde büyük takımlara darbe vuracaktır. İlk kez bir yerli hocaya istenilen futbolcular alındığını düşünüyorum. Yatırım yapıldığını düşünüyorum. Bizim o kadar şansımız olmamıştı <laughs> Fenerbahçe teknik direktörü olarak. Ve oynanan futbol da iyi. Tempolu, baskılı futbol oynamaya çalıştırıyor İsmail Hoca. Ona da şampiyonluk yolunda başarılar, Fenerbahçe'ye aynı şekilde Avrupa'da başarılar dilerim. Tabii şimdi defansta 1-2 futbolcusu sakatlandı. Orada şu an zaaf yaşıyor. Son iki maçını kaybetmiş oldu. Çünkü baskılı oynamak istiyor. Baskılı oynarken arkadaki savunma hattını, defans anlayışını biraz kaybediyor. Onun üzerinde biraz daha çalışmaları gerektiğini düşünüyorum. Çok kaliteli futbolcularımız var yerli olarak. Yabancılara girmeye gerek yok. Zaten yabancıların kalitesi belli. Fenerbahçe Dzeko olsun, Szymański olsun. Çok beğendiğim bir futbolcu. Onun dışında Fenerbahçe Tadic daha fazlasını yapabileceğini düşünüyorum Tadic'in. Çünkü her maç oynuyor, bir yorgunluk da olabilir ama kaliteli futbolcu. İrfan Can bu sene Fenerbahçe'de iyi işler yapıyor. Ferdi'yi konuşmamıza gerek yok zaten. Her zaman beğendiğim bir futbolcu. Dün de zaten milli takımda iyi olduğunu tekrarladı.
İsmail Yüksek beğendim. O biraz defans anlamında hamlelerine biraz daha dikkat etmesi lazım. Çünkü fazla çok kırmızı karta hep çok yakın oluyor. O yüzden biraz daha kontrollü olsa hem kendi adına hem takımı adına daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Ya Cardiff'le aslında hikayemiz Alanyaspor döneminde başladı. Ben Alanya'dayken ilk teklif gelmişti. Sezon sonuna yaklaştığımda o zaman da gidişat çok iyi değildi takımın bildiğim kadarıyla. Düşünebilirim dedim. Çünkü daha sezon bitmemişti. Daha ortada bir şey yoktu. Birkaç teklif vardı. İtalya'dan biliyorsunuz en ciddi teklif İtalya'dan o dönem vardı. Hellas Verona'dan. Onlarla o takımla görüşüyordum. Sezon sonunda zaten birkaç takıma söyledim. Kupa finalimiz var. Finalden sonra her şeyi konuşmak istiyorum. İşte finalden sonra Fenerbahçe'den teklif geldi. Oturduk, konuştuk. İşte Hellas Verona vardı. Cardiff vardı. Bir de Legia Varşova vardı. Legia Varşova vardı. Trabzonspor ilgilendi o dönem. Trabzonspor da o dönem ilgilendi. Ama en sonunda Fener'le oturduk. Bir yönde anlaştık. Sonuçta oynadım. 4 yıl oynadığım takımım, şampiyon olduğum ekip. Kendimi oraya daha yakın hissettim. Fenerbahçe ile anlaşmış oldum. Fenerbahçe'den ayrıldığım dönemde de geldi ama o zaman dedim sezon sonuna kadar çalışmayı düşünmüyorum. Fenerbahçe'de biliyorsunuz 31. hafta ayrılmış oldum. Çalışmayı düşünmüyorum dedim sezon sonuna kadar. Sezon sonunda biliyorsunuz Gaziantep'le anlaşmış oldum. Oradan da deprem oldu. Ondan sonra Antep'ten de ayrılmış olduk. Yine teklif geldi. Üçüncü kez de <laughs> teklifi kabul ettik. O şekilde transferimiz gerçekleşti. Zaten aramızda 4 puan vardı. Beşiktaş'ta aramızda 4 puan vardı. Şimdi 10 haftada 10 maçımız daha vardı. Çünkü o 10 haftalık dönemde ilk yarıda zaten biz 9'da 8 yaptık. 8 galibiyet bir beraberlik aynı maçlar. Çünkü takımlar açısından daha Anadolu takımlarına karşı oynayacağım. Bütün derbi maçları oynanmıştı. Trabzon'u Trabzon'la yendik. Beşiktaş'la berabere kaldık. O beraberlikten sonra yollarımız ayrıldı. Ben hala şampiyon olacağımıza inanıyordum. Çünkü 10 hafta var. Alınacak 30 puan var.
Ama sonuçta buna karar verecek kişi ve karar verildi. Yönetim o şekilde karar verdi ve kimler o kararın içinde olduysa o kişiler karar verdi. Biz şampiyon olacağımıza ekip olarak sonuna kadar inanıyorduk. Ya birlikte öleceğiz ya birlikte başaracağız. Sonucunu çıkarın. Öyle gitmedi. En azından sezon sonuna kadar birlikte kalırdın. Sonuca tabloya bakardın. Ona göre karar verirdin. Bu benim görüşüm. Ha, herkesin görüşüne saygım var. Yönetim o şekilde karar aldı. Saygı duyuyorum. Onların düşündüğü öyleydi. Ama sonuçta ne oldu? Bir şey değişmedi. Bizden sonra gelen hocalar istedikleri transferler hepsi alındı. Gerçekleşti. Ligi nasıl bitmişti ligi? Arada kaç puan vardı? Ve haftalar önce arada Fenerbahçe ile birincinin arasında kaç puan fark vardı? 9 puan fark vardı değil mi? Benim hiçbir zaman birinci ile aramda 9 puan fark olmadı. Ve istediğim transferler de tam anlamıyla gerçekleşmedi. Bunu da açık ve net söyleyebilirim. Bunu yönetimimiz de biliyor. İstemediğim futbolcular, ha bu demek değil ki hocam hep senin istediğin futbolcular mı alınacak? Evet alınmayacak ama birlikte bir şeye karar vermemiz lazım. Birlikte bir şeye karar veriyorsak bu Fenerbahçe adına biz bunu yapıyoruz. Fenerbahçe'nin başarısı şampiyonluğu için adına karar veriyoruz. Bunu birlikte yapmamız lazım. İstemediğim bayağı futbolcu oldu. İstemediğim futbolcu ona rağmen alındı Fenerbahçe. Bunu da açık ve net söyleyebilirim.
Neden böyle bir şey oldu hocam? İşte oyuncu, hocanın istemediği oyuncu
Ha, bilmiyorum. Dediğim gibi her zaman hocam sen diyorsun diye biz o futbolcuyu alacak zorundayız. Saygı duyuyorum. Öyle karar verdi yönetim. Yönetim veya sportif direktör o dönemde kim ona karar verecekse o şekilde karar verdi. Futbolcular getirdi. Ama o futbolcuların hiçbirisinden fayda göremediğimizi gördük yıllar sonra.
bu karar biraz daha sizin için
Tek bir tane transfer istiyorum. Bakasetas'ı ben istedim. Alınmadı. Ve Bakasetas Trabzon'a gittiğinde tahmin ediyorum ve herkes gördü. İlk 6 hafta zaten onun attığı gol ve attırdığı gollerle performansıyla 18 puan alındı. Ha bu demek değil tek başına bir şey yaptı. Ya, ama kaliteli bir futbolcu olduğu ve takıma büyük katkı sağlayacağı belliydi. Ben kendisini istedim. Ama almadık. Ve alamadık değil mi? Almadık. Fenerbahçe isterse her futbolcuyu alır. Şimdi İngiltere'den bahsediyorsanız işte Old Trafford'da takımla çıkmak isterim. Ama orada zaten Fenerbahçe ile çıktık ve 1-0 maçı kazandık. O atmosferi biliyoruz. Manchester olabilir, Arsenal'a karşı olabilir, Liverpool'a karşı olabilir statlarında. Yani çok güzel statlar var. Ve gerçekten burada atmosfer inanılmaz bir şekilde takımı destekliyorlar. Ve yeter ki mücadeleni sahada göster. Ha, iyi günün olmayabilir takım olarak. Ama kötü mücadele ona taraftarın tahammülü yok. Mücadele edeceksin. Mücadele ettiğinde taraftar her zaman takımın arkasında. Doğru, birkaç sene önce biz de VAR'dan VAR yok diye Türkiye'de de şikayet ediyorduk. Ama burada da şikayet ediyorum. Çünkü evet, Championship'te henüz VAR yok. Maliyetli olduğundan dolayı. Onu zaten menajer toplantısında, federasyonda zaten dile getirmiştim. Ve bugüne kadar hakimlerle ilgili de 3 hakimle ilgili de zaten rapor da federasyona sundum. Çünkü onlardan dolayı kaybettiğimiz maçlar oldu benim görüşüm. 9 puanımız öyle gitti. Aynı faulü rakibi orta saha benim futbolcum yaptı. Hem sarı kart yedik hem faul verdi. Orada da bazen standart nerede olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Bayan bir hakemdi. İlk kez bir Championship maçı yönetti. O da bize denk geldi. Sağ olsun, onun sayesinde maçı kaybettik. En sonuncu sırada olan birinciyi de yenebiliyor. Şu an Leicester, Ipswich evet 39 puanla liderler. Ama bu demek değil ki ikinci yarıda ve Ocak'tan sonra, Mart'tan sonraki bölümde aynı yerlerde bulunabilecekleri. Çünkü çok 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 kaliteli takımlar var ligde.
Sıralaması değişecek.
Şu an zaten söylentiye bakarsak son 12 senenin en iyi Championship'i söyleniyor takımlar açısından. Zaten ligde şu an 3'te 1'i bitti. 16 maç oynadık. Bir 30 maçta oynayacağız. Öyle bir lig. 46 maç var. Türkiye'de işte onu da takip ediyorum. Yeterince hakimler konuşuluyor. Zaten her açtığımda hakimle ilgili haber spor kanallarında takip etmiş oluyorum. Biraz fazla hakimi konuşuyoruz ama hakimler de maalesef o imkanı yöneticilere ve kulüplere tanıyor yaptıkları hatalarla. Şimdi orada bilmiyorum. Burada da o hatalar ama Türkiye'de olan hatalar ve maçın kaderini değiştirecek hatalar çok fazla Türkiye'de. O yüzden herkes hakimden şikayetçi. Trabzon'u tut, Fener'i, Galatasaray, Beşiktaş'ı, Anadolu takımları. Her sene aynı senaryoyu yaşıyoruz Türkiye'de. Bunun bitmesi lazım. Bunun bitmesi lazım çünkü hep hakimler üzerinden giderek Kendi konumunuzu başka, daha iyi bir yere getirmeye çalışmamak lazım. Ama hakimlerimiz de kendilerine çeki düzen vermesi lazım. Bir de var. Burada konuşma şansınız yok. Maçtan sonra ben hakimle ilgili bir yorum yapayım, ceza yiyorsunuz zaten. Hiç şansı. Rapor sunuyorsunuz federasyona hakimle ilgili. Ben zaten yaptım. 3 hakimle ilgili bunu yaptım. Sundum. Onunla da zaten ona karşılık cevap veriyorlar. 3 hakimde rapor yazdım. 2 hakimle ilgili haklı olduğum ortaya çıktı. Özür dilediler. Ama özür bana 6 puanımı geri getirmiyor. Söyledim onlara. Federasyon o konuda daha sert olması lazım hakemlerle ilgili. Ama onun için hakemlere de daha sert olunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hakem düdük çalıyor, maçın kaderini değiştiriyor. Bir maçta öyle çalıyor, bir maçta farklı çalıyor. Aynı pozisyon farklı bir karar verebiliyor. O zaman standardı bunun nerede? Sana penaltı, bana penaltı değil. O zaman olmuyor. Takımın geneline bakmak lazım. Elinizdeki nasıl futbolcu? Şimdi Dzeko ve Icardi, Aboubakar da kafa topları çok iyi, kenardan gelen ortalara müthiş pozisyon alıyorlar. Ama bence kenardan gelen pozisyonu en iyi pozisyon alan ceza sahasında Icardi. Çünkü gerçekten ceza sahasında nereye nasıl koşacağını ve takım arkadaşları bunu çok iyi biliyor. Onu iyi besliyorlar ve o da affetmiyor. Gerçekten iyi bir forvet. Dzeko'nun tabii 37-38 yaşına gelmesine rağmen iyi performans gösteriyor. Daha çok ceza sahası dışına çıkıp orta sahaya kadar gelerek topu alıp oyunu kurmaya çalışıyor. Bence daha çok ceza sahasında bulunması gerektiğini düşünüyorum. Orada daha iyi beslenmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii İsmail Hoca'nın oyun taktiği öyledir. O şekilde değerlendiriyor. Ama 3 forvet de kaliteli. Kaliteli forvet. Hepsini aynı anda oynatamazsınız takımınızda olsa. Ama hepsini takımınızda istersiniz. Tabii şu an sen fırtınayı görünce diyorsun hocam nasıl burada çalışıyorsun? Hava şartları işte bu dönemleri geldiğinde gördüğünüz gibi fırtına, her gün yağmur. Bazen çok bazen az oluyor. Fırtına olunca bu binamızın önündeki sahada çalışma şansı olmuyor fırtınada. O yüzden alt tarafta sahalarımız var. Onlar biraz daha kapalı. Ağaçlardan orada antrenmanlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ya aslında baktığımızda sonuçta ben Almanya'da doğma büyüme olduğumdan dolayı hava şartlarını <laughs> biraz da olsun biliyorum. Ama her gün yağmur da olduğunda ona biraz alışmamız lazım. O biraz sıkıcı oluyor. Ama zeminlerimizi zaten siz de gördünüz. Evdeki halımızdan daha iyi duruyorlar. Öyle zeminlerimiz var. Çünkü her gün iyi bakılıyor sahalara. Yağmurda da şiddetli yağmurda bile sıkıntı yaşamıyoruz. Boş günlerimi genelde Evde olsun veya teknik ekipten hocalarla birlikte olup yemeğe çıkıyoruz. Ama Cardiff'in içinde gene de bulunuyoruz. Çünkü bir gün izin oluyor. 2 gün olunca biraz daha farklı değerlendirme şansımız oluyor. O zaman Londra'ya da gidebiliyoruz veya başka bir şehire gidebiliyoruz. İstanbul'daki o hareketlilik, o her şeyi hızlı yapma düşüncesi, stres o burada kesinlikle yok. Burada her şey daha daha rahat. Yeterince Türk restoranları var. Hepsine de gittim. Kaliteli yemekler yapılıyor. Zaten Türk mutfağını, Türkiye'deki o kaliteyi aratmıyorlar.